Film, Hong Kong'da geçen Noel arifesinde başlar. Burası son 20 yılın en şiddetli yağmurunu yaşamaktadır. Ancak Ku Chang Kamu Laboratuvarı'nda işler normal devam etmektedir. Adli patolog Nick Chang, şişman bir adamın cesedi üzerinde çalışmaktadır. Adamın eşi şu anda cinayetle suçlanmaktadır. Nick'e ek olarak, laboratuvar teknisyeni Lee Kuang ve sevimlice, amca King dedikleri bir güvenlik görevlisi de binadadır. Kısa süre sonra Lee, Nick'in şişman adamın ölümünü araştırdığı adli tıp laboratuvarına katılır. Ölüm nedeni, tıkalı bir arterden kaynaklanan kalp yetmezliği olarak belirlenir. Bu hayati bilgi, adamın eşinin suçsuzluğunu kanıtlamasına yardımcı olacaktır. Bu sırada amca King, astım pompasından nefes alır ve güvenlik ekranının önüne oturur. Bu insanlardan habersiz, 3 asi polis, Rishi, Herod ve Guy, laboratuvarın tam önünde bir arabada oturmaktadırlar. Bu adamlar, Richie'nin güçlü bir uyuşturucu baronunun kız arkadaşını öldürdüğü bir uyuşturucu ticaretine karışmışlardır ve cesetten kurşunu almak istemektedirler, böylece cinayetle suçlanamazlar. Ardından hızla araçtan çıkarak CCTV kameralarının bağlantı hatlarını keserler. Amca King, ekranlarının birdenbire kararmasıyla şaşkınlıkla kalır. Ne olduğunu çok geçmeden öğrenir. Çünkü 3 asi polis, Noel maskeleri takarak silahlarını çekmiş bir şekilde içeri girer. Onlar, güvenlik görevlisini rehin alır, cep telefonunu alır ve binanın sabit telefon ile internet bağlantılarını keserler. Ardından, amca King'i laboratuvara götürmek zorunda bırakırlar. Burada Nick ve Lee, gecenin ikinci vaka incelemesine başlamıştır. Yakında, saldırganlar, doktor ve laboratuvar asistanından cep telefonlarını teslim etmelerini ister. Rishi, çetelerinin lideri olarak ziyaretlerinin amacını açıklar. Nick'e, dün gece Ani Chang adlı genç bir kadının cesedinin morga gelip gelmediğini sorar. Doktor, cesedin geldiğini belirtir ve Rishi, autopsi veya röntgen yapılıp yapılmadığını hemen sorar. Doktor, henüz yapılmadığını belirtir, bu da kadının ölümüne dair adli tıbbi bilgilerin laboratuvarın veri tabanına kaydedilmediğini gösterir. O sırada Herod, amca King'in palto altından gizlice cep telefonunu kullandığını fark eder ve telefonu hızla alarak güvenlik görevlisinin kolunu bükerek onu zorlar. Rishi, herkesin sağ çıkabilmesi için talimatlarını izlemelerini uyarır ve Herod'a laboratuvar asistanına dikkat etmesini söyler. Ardından, V'ye doktorla gitmesi ve Ani'nin cesedinden kurşunu alması emredilir. Bir süre sonra doktor ve J, adli tıbbi testler için yüzlerce cesedin bulunduğu morga ulaşır. Nick, V'nin cesetlerin çevresinde oldukça rahatsız olduğunu fark eder. Kurşunun, cinayetle ilişkilendirilebilecek önemli bir delil olduğunu bildiği için, detayları anlatmaya başlar ve bu, J'yi korkutacak şekilde, ceset üzerinde otopsi yapıyormuş gibi davranır. THG, doktorun aslında önceden incelediği ceset üzerinde sadece otopsi yapıyormuş gibi davrandığının farkında değildir. Nick, cesetten bir kurşun çıkarır ve uzak bir noktada duran Ya'ya verir. İstediklerini aldıktan sonra, suçlular Nick, Lee ve amca King'i morgda kilitler. Böylece üçlü yavaşça donarak ölecek ve tüm olay bir kaza gibi görünecektir. Suçlular laboratuvarı terk eder ve kurşunu yakınlardaki limanda yok etmek için giderler. Bu sırada Nick, aslında Ani Chang'in cesedini bulur ve kaburga kemiğinin altına gömülmüş olan kurşunu çıkarır.
Üç asi polis limana vardığında, J ve Herod'un kardeş oldukları ortaya çıkar ve Rishi onların üst subayıdır. Kardeşler son derece mutlu bir şekilde arabadan çıkarlar ve birbirleriyle sohbet ederler. Yai, morgda yaşananları anlatırken, yüzünü asla görmediğini belirtir. Rishi bunu duyduğunda, doktorun verdiği kurşunu görmek ister. Korkuları doğru çıkar. Çünkü Rishi, örneğin kullanılan merminin normal mermilerden farklı bir içi boş mermi olduğunu görür. Bu, suçluların kandırıldığını fark etmelerini sağlar ve hızla laboratuvara geri dönerler. Nick, morgun kapısını açmak için acil durumlar için saklanan kolu kullanır ve ardından laboratuvarın bilgisayarlarını kontrol eder, Ani'nin kayıtlarını arar. Doktor, Ani'nin kötü giden bir uyuşturucu anlaşması sırasında bir çatışmada öldüğünü öğrenir. Oldukça şüpheli bir şekilde, anlaşmada kullanılan para hala kayıptır. Bu sırada Lee, amca King'in inhalerini ararken, üç suçlunun laboratuvarın ön kapısına geldiğini görür. Bu, paniğe kapılmasına neden olur, hızlıca geri koşar ve diğerlerini uyarır. Neredeyse hemen, Nick, Lee ve amca King, peşlerinden gelenlerden kaçmaya başlarlar, arka kapıya yönelirler ve çıkış kapısına ulaşırlar, ancak burada şansları tükenir çünkü kapı kilitlidir ve anahtar hala resepsiyondadır. Tek kaçış yolu, üzerinden atlamaktır. Ne yazık ki, amca King'in yaralı kolu onları yavaşlatır ve suçlular kısa süre sonra onlara yetişir. Ardından, laboratuvar çalışanları içeri geri alınır, Rishi, amca King'i başından vurur. Öfkelenen Nick, Richie'ye atılır ve iki adam kavga etmeye başlar. Ancak belirgin bir sonucun ardından, suçlu doktoru döver ve Lee'yi tokatlar. Lee daha fazla zarar vermek üzereyken, yakınlardaki bir interkom cihazı çalmaya başlar. Meğerse, Hong Kong cenaze evinden Kit adlı bir çalışan, otopsileri tamamlanan cesetleri almak için gelmiştir. Nick, onu içeri almazlarsa, Kit'in patronunu arayıp laboratuvardan hiçbir ceset almadığını söyleyeceğini belirtir. Bu, şüpheleri artırır ve yakında birkaç polis memuru durumu kontrol etmek için gelir. Kısa süre sonra, Rishi, her şeyin normal görünmesi için adamlarına talimatlar verir. Herod ise Nick'i izler, onu cenaze evi çalışanını almak için ön kapıya göndermeleri gerekir. Guy ise morga liderlik etmeye başlar, ancak bir kez daha lobide cesetlerin etrafında dolaşırken mide bulantısı başlar. Nick, cenaze evi çalışanına içeri girmesi için izin verir ve elektrikli vinç kullanarak cesetleri yüklemeye başlar. Kit oldukça neşelidir ve biraz alkol içtiği bellidir. Oldukça sohbetkendir ve lobiye düşüncesizce dolaşmaya başlar. Nick, bu fırsatı kullanarak parmağını bilerek keser ve bir cesedin üzerini örten örtüye bir SOS mesajı yazar. Ne yazık ki, Kit cesedi almak için geldiğinde, elinde bir alkol şişesi vardır ve alkolün bir kısmını örtüye döker, bu da SOS mesajını siler. Kötü adamlar için bir Noel mucizesi olur. Çünkü doktor, onu bu zor durumdan kurtarabilecek adamı serbest bırakmak zorunda kalır. Morgda, Lee dövüş sanatları yeteneklerini kullanarak J'yi bayıltır. Ardından, Wayne'in silahını çalar ve lobiye doğru ilerler. Bu sırada, Herod da kardeşini ve esiri kontrol etmek için oraya yönelmiştir. Ancak Lee onu önce görür ve karnına bir kurşun sıkar.
Suçlu yere düşer ve bu, onun kaçması için yeterli zaman verir. Kısa süre sonra, Lee, Richie'nin şu anda Nick'i rehin tutmaya devam ettiği laboratuvara ulaşır. Derhal silahını suçluya doğrultur ve ona silahını bırakmasını söyler. Nick de telefonunu alır ve Hong Kong Acil Durum Hizmetlerinin numarası olan 999'u çalar. Ancak şansları bir kez daha tükenir. Çünkü J ve Herod laboratuvara gelir. Meğerse, Herod, Kevlar yelek giymiştir ve bu onu kurşunlardan korumuştur. J ise yaralıdır ancak tamamen bilincindedir. Suçlular, doktora 999 çağrısını kesmesini söyler, Nick bir kelime bile edemeden. Herod o kadar öfkelidir ki, Lee başından vurmak üzereyken, patronu onu durdurur. İyi, onu öldüremezsin, o baş karakter eder. Ardından, sahne aniden değişir ve Nick ile Lee'nin şimdi Ani Chang'in cesedi üzerinde işlem yapmaya zorlandıklarını görürüz. Doktor daha önce kurşunu çıkarmış olduğu için, şimdi inandırıcı bir bahane bulur, Ani'nin sırtına bir kesik atar ve kurşunun aslında vücudundan geçtiğini söyler. Ancak, konuşmaları birdenbire, laboratuvarın interkom cihazının çalmasıyla kesilir. İki polis memurunun, daha önce 999 çağrısı aldıkları için laboratuvarın kapısında oldukları ortaya çıkar. Bu kez Rishi, işin içine kendi elini sokar ve adamlarına laboratuvar personeli gibi giyinmelerini talimat verir, böylece maskelerini çıkarıp gerçek kimliklerini ortaya çıkarırlar. İlk başta, suçluların her şeyin yolunda olduğu görünür ve polisleri laboratuvarı gezdirirken Rishi, her şeyin iyi olduğunu söyler ve Yai, doktoru ve laboratuvar asistanını normal davranmaya zorlar. Ancak, bir polis memuru, yakınlardaki bir kurşun kovanını ve kırık cam parçalarını fark edince işler tersine döner. Bir anda, iki polis memuru, Nick ve Herod'a silahlarını doğrultur. Ne olduğunu tam olarak anlamazlar ama bir şeylerin ters gittiğinden şüphelenirler. Bir polis, Nick'i sorgulamaya başlar. Ancak Herod da silahını çektiğinde, laboratuvar bir kaosa döner ve her yönden birden fazla kurşun sesi duyulur. Rishi, bulundukları yerden kaçmayı başarırken, adamları polislerle boğuşmaya devam eder. Sonunda, suçlular, rakiplerini alt eder ve Herod, polisleri öldürür. Ancak kısa süre sonra Nick, ceset yükleme vinçini kullanarak Herod'u boğarak öldürür. Bu, Lee'ye kaçma fırsatı verirken, Nick, suçluları oyalamak için geride kalır. Kısa bir süre sonra, Rishi laboratuvara geri döner ve adamlarından birinin öldüğünü görür. Doktoru vahşice döver, Van'ın yardımıyla ellerini bağlar ve ardından onu lobiye götürüp kırık cam parçalarının üzerine yerleştirir. Bunun ardından, Va, Lee'nin odaya doğru koştuğunu gördüğü için morga girer. Aslında Lee, ölü cesedi kılığına girerek üst sığınağa saklanmıştır. Öfkelenen Va, rastgele cesetleri vurmaya başlar, bu sırada patronu diğer olası odaları kontrol etmektedir. Aniden, Lee, sığınağından atlayarak, polislerle önceki çatışmada ağır yaralanan Va pusu kurar. Kalan tüm enerjisini kullanarak ona saldırır ve sonunda onu metal bir rafın altına hapseder. Benzer şekilde, lobide Nick yalnızdır ve bileklerindeki plastik kelepçeyi kesmek için bir cam parçası kullanır.
Hızla Lee gelir ve ikisi birbirlerine sıkıca sarılır. Ardından, suçlulardan bir an önce kurtulmak için bir plan yaparlar. Laboratuvarın merkezi ofisine giderler. Burada Nick, binanın tüm interkom cihazını ele geçirir. Suçluların Ani Chang'i nasıl öldürdüğüne dair teorisini konuşmaya başlar. Sesi, laboratuvarın her köşesine yerleştirilen interkom hoparlörlerinden yankı yapar. Flashback sahnesinde, Rishi, Herod ve Yai'nin, zengin bir Taylandlı kaçakçı ile Hong Kong merkezli bir satıcı arasında gerçekleşen bir uyuşturucu anlaşmasını koruduklarını görüyoruz. Satıcı tarafından düzenli olarak rüşvet alarak, uyuşturucu kaçakçılığına göz yummaktadırlar. Hanki Chang, satıcının kız arkadaşı, anlaşmanın yapıldığı odanın hemen yanında bekliyordu. Her şey normal gibi görünüyordu ta ki Taylandlı kaçakçı, çok yüksek fiyatlar talep edene kadar. Adamlar uyuşturucu ve alkolden sarhoş olduklarından, konu hızla silahlı çatışmaya dönüşür. Herkes ölür, sadece satıcı ağır yaralanmış ve Anki, yakınlardaki bir dolaba saklanmıştır. 3 polis memuru, Rishi, Herod ve Yai, gürültüye kulak vererek odaya girer ve kaosu fark ederler. Bir çanta dolusu para görürler ve hızla satıcının boynunu kırarak onu öldürürler. Ancak Rishi, Anki'nin yatakta inlediğini duyar ve düşünmeden onun göğsünün altına kurşun sıkıp onu anında öldürür. Yolsuz polis, onu öldürmek için hizmet tabancasını kullandığını fark eder ve bu, üçlünün laboratuvara gelmesinin ana sebebidir. Çünkü suçlarının tüm izlerini silmek istemektedirler. Günümüze dönersek, Rishi, doktorun teorisinin ne kadar doğru olduğundan korkar, interkom hoparlörlerinden birine bakar ve doktorun merkezi ofisten konuştuğunu görür. Fakat fark etmediği şey, Nick ve Lee'nin ona bir tuzak kurduklarıdır. Kısa bir süre sonra, itibarını kaybetmiş polis silahını çekerek merkezi ofise gelir. Dikkatlice içeri adım atar, tam o sırada Lee, yere oldukça yanıcı bir toz serpiştirmiştir ve yakından bir masanın arkasında gizlenmektedir. Rishi, tozun üzerine adım attığında, Lee, yere bir şişe hidrojen peroksit döker. Suçlunun bacakları hemen alev alır ve kendisini, yakınlardaki bir yangın söndürücü ile kurtarmaya çalışır. Ancak bu, onun sonunu getirir, çünkü Nick, ofisin fırınına patlayıcı bir madde yerleştirmiştir. Yangın söndürücüsünden çıkan hızla genişleyen gazla birlikte, oda yaklaşık 4 dakika içinde patlayacaktır. Suçlu, bacaklarını kurtarmaya çalışırken, Lee, doktora doğru gizlice yaklaşmaya çalışır. Ne yazık ki, Rishi onu fark eder ve silahını ona doğrultur. Bu, Nick'in gizlendiği yerden çıkıp suçlunun üzerine atlamasına zorlar. Şiddetli bir dövüş başlar, adamlar ofisin her köşesine savrulurlar. Bu sırada, patlayıcı madde, yangın söndürücüsünden çıkan gazla reaksiyona girer ve çıkan patlama, Richie'yi odadan fırlatır. Doktor ve laboratuvar asistanı masanın arkasına saklanarak yere yatarlar. Patlamanın ardından suçlu yavaşça ayağa kalkar, silahını çekmiştir. Nick ve Lee de kendilerine gelirler, ancak suçlunun onlara doğrulttuğu silahı görürler. Her şey umutlarını kaybetmişken, Nick cebinden bir kurşun çıkarır.
Rishi, bunun laboratuvara geldiği aynı kanıt olduğunu fark eder. Aniden, Nick, kurşunu Richie'nin yönüne fırlatır ve suçlu onu yakalamaya çalışır. Ancak suçlu, ofisin balkonunun kenarında durduğunun farkında değildir. Kurşunu yakalamaya çalışırken, aşağı düşer ve aldığı yaralar sonucu ölür. Nick ve Lee ise ofisten son bir atlayış yaparak, tüm yer alevler içinde kalmadan önce kurtulurlar. Film, polislerin olay yerine gelmesiyle sona ererken, Nick ve Lee'nin hayatta olduğu görülür.